Ankara'daki konserlerin ücretleriyle başlayan tartışma sürüyor, kavga büyüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in doğru bulmadım dediği konser fiyatlarına ilişkin son açıklama Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan geldi.
İnternet özellikle medyasından e, belki bizden bilgi alabilecekken bu bilgiyi doğru düzgün almadan e, Ankara Belediyesi bir konsere altmış dokuz milyon lira ödedi diye servis etmeye başladılar.
Mansur Yavaş, altmış dokuz milyon lira olduğu iddia edilen Ebru Gündeş konserine ilişkin net rakamları paylaştı. Sosyal medyada dönen rakamların doğru olmadığını söyledi, on üç milyon iki yüz elli bin lira olduğunu vurguladı.
Ebru Gündeş ve ekibine ödenen dahil on üç milyon iki yüz elli yedi bin lira. Bunun içerisinde Ebru Gündeş'in kendi muvaffakatıyla açılıyoruz, açıklıyoruz. Kaşe bedeli zaten belli. Ekibiyle beraber makyözünden tutun yanında getirdiği konama, yani bütün ekibine ödenen para dört milyon yedi yüz elli bin lira arkadaşlar.
Tartışmaların başladığı günden beri sessizliğini koruyan Yavaş, on gündür tüm dosyaların incelendiğini aktardı, hata yapanın bedelini ödeyeceğini söyledi.
Çalışanlarımızın hiçbirisi suç ortağımız değil. Hata yapan hatasının sonucuna katlanacaktır. Ama hiç kimseye de hiçbir bürokratıma da elbet bu yapmıştır, bu etmiştir diyemem. Çünkü incelemeden bir sonuca varmak mümkün değil. Bugün internette yargısız infazlar yapıyor, yapılıyor ama ben bir hukukçu olarak kendi personelime asla yargısız infaz yapamam.
Mansur Yavaş sanatçılara yapılan diğer milyonluk konser ödemelerini de paylaştı. Yapılan ödemelerin toplamının üç yüz otuz milyon lirayı aştığı görüldü.
Gelelim belediyemize ait konser ücretlerine yönelik sosyal medyadaki bir grubun tetiklediği tartışmalara gelelim. iki bin yirmi bir yılından itibaren yaptığımız bütün konserleri şimdi ekranda e, göreceksiniz.